Arka tarafa verebilirsin abi hemen.
Halis Hocam selamünaleyküm öncelikle.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
Elhamdülillah ben de iyiyim hocam.
Allah afiyet versin.
Hocam e, benim öncelikle buraya ilk kez gelişim, sizi canlı olarak hani ilk kez e, görüşüm.
Hoş geldiniz.
Bu benim için güzel bir değişiklik oldu.
Elhamdülillah.
E, ismim Fatih, yirmi dört yaşındayım. E, aslen Gümüşhaneliyim. E, doğma büyüme Ankara'da e, Ankara'da bulunuyorum. E, Serkan abinin grubuyla e, katıldım buraya.
Maşallah, hoş geldiniz.
İlk e, hidayet bulduktan sonraki tüm süreçte zaten e, beraberdik.
Maşallah.
E, öncelikle on on bir sene kadar evvel e, bana sizin e, sadece ses kayıtlı dersleriniz ulaşmıştı. Benim meseleleri anlamamda, e, itikat meselelerini, tevhidi anlamamda e, çok büyük katkılarınız olduğu için Allah sizden razı olsun öncelikle.
Cümlemizden.
Ses kayıtlarını elime ulaştıran iki abimden birisi de burada bulunuyor. Ona da Allah razı olsun demek istiyorum. Sa- şurada gözlüklü sarı sakallı bulunan.
Eyvallah, hoş geldin kardeşim tekrardan. Tamam.
E, benim e, üç dört sene kadar evvel e, Allah-u Teala sürekli dua etmeye başlamıştım bu döneme kadar. Allah-u Teala'nın bana hayırlı bir eş ile rızıkta bulunması için. Buraya gelmeden evvel e, akşam vakti benim nikahım kıyıldı.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Allah mübarek etsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. E, bu konuyla ilgili daha evvel siz, sizin YouTube'dan dersinizi dinlemiştim. E, hatta tebessüm ederek anlattığınız evliliğe gitmeden önceki e, halinize, tavrınıza bir çeki düzen verin dediğiniz, hani her şey başka hocalardan da şeyler dinledim. E, benim sorum, yani evlilikten sonraki hayattan nasıl daha iyi bir eş olur? Peygamber Efendimiz evde nasıl bir eşti? Bana bu konularla ilgili bir nasihat verebilirseniz e, sevinirim inşallah.
Ee, öncelikle Allah mübarek etsin Fatih kardeşim. Allah tamamını erdirsin.
Allah razı olsun.
Ee, yani e, tabii burada böyle çok uzun konuşulabilecek bir konu değil ama sana bir iki tane böyle genel tavsiyede bulunabilirim. Eğer kendine bir hayat arkadaşı aldığının bilincinde olursan, e, huzurlu bir yuvan, e, mutlu bir evliliğin olur. Ama kendine köle veya hizmetkar aldığını düşünüyorsan, bunu senin için demiyorum, senin üzerinden konuşuyoruz ama bütün herkese söylüyorum bunu. E, sürekli çatışmaların olduğu, sürekli tartışmaların olduğu, huzursuzluğun olduğu bir evlilik yapmış olursun. Allah bize evlenirken hayat arkadaşı nasip ediyor. Yani hayatı beraber paylaşacağımız, yükü beraber omuzlayacağımız, birbirimize elbise olacağımız, birbirimizin ayıbını, kusurunu örteceğimiz, birbirimizde sükunet, sevgi bulacağımız bir eş bize nasip etmiş oluyor. Bu anlamda eğer biz de Allah'ın bize gösterdiği yerden evlilik müessesesine bakabilirsek, evlilikte o huzuru, o rahatı bulabiliriz. Ama dediğim gibi yani ben evleniyorum, işte eve ütü yapacak, temizlik yapacak, yemek yapacak, çocuk bakacak birini alıyorum dersen, ister istemez o sevginin, o merhametin oluşması mümkün değil. Bak şu yanlış anlaşılmasın. Evde kadının rolü bellidir, erkeğin rolü bellidir. Bu ayrı bir şey. Ama bu bir roldür. Allah bu rolü verdiği için kadın bunu yapar. Yani annelik Allah'ın kadına verdiği bir roldür. Yoksa kadınlar hizmetkar olmak için, işte kölelik etmek için, gece gündüz evin işleriyle uğraşmak için değildir bu. Erkeğin rolü bellidir, kadının rolü bellidir ama biz bir hayat arkadaşı alıyoruz kendimize.
Bu işin birinci kısmı, yani doğru yerden bakmayla ilgili kısmı. İşin ikinci kısmı, mesela Peygamberimizin evlilik yapan insanlara o ilk gece öğretmiş olduğu bir dua var. Yani Allah'ım bu insanın perçemi senin elindedir. Ben bunu ve bununla beraber yarattığım bütün hayırları senden istiyorum. Bundan ve bununla beraber yarattığım bütün şerlerden de sana sığınıyorum. Demek ki buradan şunu anlamalı eşler bu peygamberimizin bize öğrettiği duadan. Kadının da bir hayrı ve şerri var. Erkeğin de bir hayrı ve şerri var. Bize düşen birbirimizdeki hayrı görmek, birbirimizdeki hayırdan istifade etmek, birbirimizde var olan şerri ise mümkünse ıslah etmek, mümkün değilse ondan Allah'a sığınmak. Yani birbirimizin şerrinden kendimizi korumak. Buradan da şunu anlamalısın. Sen mükemmel olmadığın gibi alacağın eş de mükemmel değil. Senin bazı kusurların olacağı olduğu gibi alacağın eşin de bazı kusurları kusurları olacak. Birbirinizin hayrına yoğunlaşırsanız, eğer birbirinizin hayrına yoğunlaşırsanız, çünkü Peygamber de öyle diyor. Bir mümin bir mümin hep kötü tarafını, kadın ve erkek için söylüyor bunu. La yefrik mu'minun mu'mineten. Yani hep böyle kötü tarafını, çirkin tarafını görüp onu eleştirmesin diyor. Çünkü mutlaka Allah onda bir hayır yaratmıştır. Yani görebiliyorsa eğer Allah'ın onda yaratmış olduğu hayrı, hayrı görsün. Aslında bu bütün hayatla ilgili genel bir kural. Eğer siz hayatta Allah'ın yarattığı güzelliklere odaklanır, Allah'ın yarattığı nimetleri görürseniz hayat size huzur veren, Allah'ın sevginizi artıran bir şeye dönüşüyor. Ama hep aksaklıkları görürseniz, aksayan tarafları görürseniz bu defa hayat çekilmez bir şeye dönüşüyor. Evlilik de tam da budur. Nereden baktığınla alakalı e, alakalı bir şeydir. İkinci, bir sana başka bir tavsiyede daha bulunabilirim kardeşim. Annen baban var mı?
Evet elhamdülillah.
Var. Ee, şimdi sen kendine eş alıyorsun. Doğru mu?
Evet.
Annenin bir kopyasını e, almıyorsun. Yani hiçbir eş annenin boşluğunu dolduramaz. Bunu baştan kabul edeceksin. Bu ne demek? Bu şu demek. E, eğer sen eşinden, annenden beklediğini beklersen, eşin de senden babasından beklediğini beklerse o evlilik evlilik olmaktan çıkıyor. Bir e, şeye dönüşüyor. E, savaş alanına dönüşüyor. E, annenle hiçbir konuda eşini kıyaslamayacaksın. Annen annen değil, eşin eşin. Annenin yemekleri, annenin temizlik anlayışı. Mesela diyelim evlendin, eve girdin. Ya bu mutfağın düzeni şöyle olsun mu diyorsan o senin fikrin değildir. O ananın fikrini, anandan gördüğünü evde tatbik etmek istiyorsun demek. Orada hemen kendini frenle. O anamın eviydi, bu karımın evi. Yani nasıl anam kendi düzenini kendi evinde kurduysa bırakayım eşim de kendi düzenini kendi evinde kursun. Mesela sofra kuruluyor diyelim. Senin bir talebin var, bu talebi iletmeden bir düşün. Annenden gördüğünü mü tekrar ediyorsun? Yoksa gerçekten senin böyle bir beklentin mi var? Eğer annenin evindeki ise bunun karına dillendirme. Bırak karın kendi düzenini kursun evinde, sen de onun düzenine ayak uydur. Bu aynısı senin için, eşin için de geçerli. Muhtemelen o da bunu dinleyecektir. Yani babasının senden bir şey talep edeceği zaman şunu düşünsün.
Ben babamdan gördüğüm bir şeyi mi eşimden talep ediyorum? Yoksa bu gerçekten benim bir ihtiyacım ve ben bunu eşimden mi talep ediyorum? Eğer babasından gördüyse hayır, sen onun babası değilsin. Allah seni Fatih olarak yarattı. Senin kendine ait bir düzenin var. Sen kendi düzenini kurmana e, müsaade etsin. Bunu kılık kıyafette düşünebilirsin. E, bunu yemekte düşünebilirsin. Bunu ev düzeninde düşünebilirsin. Hepsi olur. Bir şey daha söyleyeyim kardeşime. Bir şey nasıl başlarsa öyle gidiyor. Hatta buna dair söylenmiş güzel bir söz de var. Yani bir şeyin başlangıcı nihayetine dair emareler taşır içerisinde. Her şeyin başlangıcı biraz sonuca dair de fikir verir insana. Evliliğe başlarken eğer özellikle manevi olarak yapmak istediğiniz şeylerin düzenini kurarsanız bu Allah'ın izniyle bu şekilde devam eder. Ama daha yeni evliyiz, işte birbirimizi tanıyalım, biraz zaman geçsin işte yaparız. Biraz zaman geçsin namazları cemaatle kılarız. İşte biraz zaman geçsin kendi aramızda Kur'an okuruz. İşte biraz zaman geçsin bazı günler oruç tutarız veya gece namazına kalkarız derseniz bu sonuna kadar da maalesef böyle gidiyor, olmuyor. Ama en baştan az ama devamlı bazı ameller seçin ve bu o evin bereketi olsun o ameller. Mesela ne olabilir? Sadece misal veriyorum. Ya bu evde kuşluk namazı kılınacak arkadaş. Yani bu evde ben de sen de e, sabah işe gitmeden, eğer sen bir yere gidiyorsan oraya gitmeden, bu evden çıkılmadan kuşluk namazı kılınacak, çıkılacak. Bu evin devamlı olan ameli kuşluk namazı olacak. Veya bu evde biz beraber her gün bir sayfa Kur'an okuyacağız. Yarım sayfa, bir ayet fark etmez. Az olsun ama devamlı olsun. Mutlaka bir ameliniz olsun. E, o ameli beraberce şey yapın. O ameli beraberce yapın. Eğer siz e, yuvanızı Allah'a yaklaşmak üzerine, taat üzerine kurarsanız sizden kaynaklı bazı sorunları da Allah kendi rahmetiyle, kendi rahmetiyle giderir. Bir de son olarak Fatih kardeşim sana bir şey söyleyeyim. Evlenirken hep kendine benim şu sözümü hatırlat. Eşimi düzeltmeyeceğim, eşimi tanıyacağım. Eşimi düzeltmeyeceğim, eşimi tanıyacağım. Şimdi bir insanı düzeltmeye kalktığınız zaman zaten elinize çivi, çekiç aldığınız için karşınızdakini çivi gibi görmeye başlıyorsunuz. Tak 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 kafasına vuruyorsunuz sürekli. Şimdi sen kendini heykeltıraş yerine koydun. Hanımı da taş yaptın. Şimdi onu oyacaksın, düzelteceksin. Sürekli vuracaksın halle tak tak tak. Ama ben bir insanı tanıyacağım dediğinde, ki bu bizim için çok büyük bir nimettir. Mesela insanlar şer'i ölçüleri gözetmedikleri için evlenmeden önce üç dört yıl, beş yıl geziyorlar. Birbirlerine dair her şeyi tüketiyorlar zaten. Ama Allah'a hamdolsun İslam ehli olan insanlar görüşüyorlar. Birbirlerine bir ülfet oluşmuşsa evleniyorlar. Yani önünde bir hazine var senin. Tanıyabileceğin, kavgasız, gürültüsüz bir dönem var. Bunu hayra kullan. Bu senin eşin için de geçerli. Yani seni düzeltmek, yani kadınlarda biraz annelik duygusu vardır. Çocuğu çekip çevirdikleri gibi adamı da çekip çevirmeye, onu giyme, öyle oturma, şunu yeme, işte sofrayı dökme, şurayı toplama falan. Ve sürekli bir çekip çevirme şeyi vardır, e, duygusu vardır. Kadın kocayı çekip çevirmek yerine tanımaya çalıştığında ondaki güzellikleri de görür. Erkek için de aynısı geçerli. Umuyorum Allah sizi birbirinize hayırlı kılar.
Allah aranızda sekinet kılar, sevgi kılar, merhamet kılar. Birbirinize mübarek olursunuz. Sizi hayır üzere bir araya toplar. Allah tamamını erdirsin.
Allah razı olsun. Çok güzel söylediniz.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.